Kurtuluş Savaşı'nda vatanı için mücadele eden dokuz kahraman Türk kadını. bir. Halide Onbaşı, Halide Edip Adıvar. Halide Edip bin dokuz yüz on dokuz yılında İstanbul halkını ülkenin işgaline karşı harekete geçirmek için yaptığı konuşmaları ile zihinlerde yer etmiş usta bir hatiptir. Kurtuluş Savaşı'nda cephede Mustafa Kemal'in yanında görev yapmış, sivil olmasına rağmen rütbe alarak bir savaş kahramanı sayılmıştır. Savaş yıllarında Anadolu Ajansı'nın kurulmasında rol alarak gazetecilik de yapmıştır. iki. Nezahat Onbaşı, Nezahat Baysel. Albay Hafız Halit Bey komutasındaki yetmişinci alayla birlikte mücadele saflarına katılmış ancak eşi Hediye Hanım daha yirmi dört yaşındayken vereme kurban gittiğinden ve o yıllarda İstanbul işgal altında bulunduğundan küçük kızını da yanında götürmek zorunda kalmış. Böylece kader küçük Nezahat'ı daha dokuz yaşındayken cepheyle tanıştırmış. on iki yaşına kadar tam üç sene müddetle cephelerde bir fiil babasının yanında savaşmıştır. Nezahat Onbaşı babasıyla birlikte Gevye Savaşı, Konya İsyanı, birinci ve ikinci İnönü Savaşları ile Sakarya ve Gediz muharebelerinde yer almış ve gösterdiği kahramanlıklarla yetmişinci alayın simgesi olmuş. Alay kızlı alay diye anılmış, hatta Mustafa Kemal Paşa ve İsmet Paşa'nın dahi dikkatini çekmiştir. üç. Şerife Bacı. Kurtuluş Savaşı'nda yaşlı kadın ve erkekler ile birlikte İnebolu'da bulunan cephelerine Ankara'ya götürülmesinde çocuğu ve kanısıyla yer alırken kış şartları nedeniyle Aralık bin dokuz yüz yirmi bir'de donarak öldü. Anlatılan odur ki cephane ıslanmasın diye battaniyesini cephaneye sarmış, bebeğine de sarılıp onun donmaması için uğraş vermiştir. dört. Fatma Seher Erden, Erzurumlu Kara Fatma. bin sekiz yüz seksen sekizde Erzurum'da doğdu. Subay dervişlerinden Ahmet Bey ile evlendiğinde Balkan Savaşı'na katıldı. Askerlik hayatını eşi ile birlikte paylaştı. Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde kendi ailesinden dokuz on kadınla birlikte savaştı. Eşi binbaşı Ahmet Bey'in Sarıkamış'ta şehit olduğu haberini aldıktan sonra memleketi Erzurum'a döndü. bin dokuz yüz on dokuzdaki kongre günlerinde Mustafa Kemal'e bizzat görüşebilmek için Sivas'a gitti. Kilis Müfreze Komutanı olarak Batı cephesinde görevlendirildi. Aldığı talimatla İstanbul'a gitti. Silah ve adam kaçırma faaliyetlerinde bulundu. İzmir'in Yunan işgaline uğraması üzerine İzmir'e geçerek kurtuluş için savaştı. Bir keresinde onbaşı olduğunda neredeyse sadece kadınlardan oluşan bir birliğiyle düşmanın cephe gerisine bir saldırı düzenlendi ve aralarından bir Yunan subayı toplam yirmi beş esir askerle geri döndü. beş. Halime Çavuş. Kastamonu'da doğan anne babasının kızım gitme şeklinde yalvarışlarını dinlemeden mücadeleye katılan Halime Çavuş uzun yıllar Halim Çavuş zannedildi. Kurtuluş Savaşı'na giderken erkek kılığına girdi. Erkek gibi tıraş oldu, saçını kazıttı ve kimseye kadın olduğunu söylemeden Türk askerinin arasına karıştı. Mühimmat taşımada birçok görev yaptı.
Düşmanın açtığı ateş sonucu bir ayağı sakat kaldı. Bir keresinde İnebolu'dan cepheye cephane taşınırken Mustafa Kemal Paşa'ya rastladı. Ancak rastladığı kişinin o olduğunu bilmiyordu. Mustafa Kemal Paşa, sen üşüyor musun böyle diye sordu. Bey, yüz bin kişi kurtaracak, ben öleceğim de ne olacak dedi. altı. Hafız Selman İzbeli. Kastamonu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Kadınlar Kolu kurucularından ve Kastamonu'daki ilk kadın meclis üyesi, sıkı bir Atatürk hayranı ve kendi deyimiyle Cumhuriyet kadınıydı. Kurtuluş Savaşı sonrasında Kastamonu'daki kadınları toplamış, asker için çorap, fanilya ördürüp cepheye göndermişti. Varlıklı bir aileden geliyordu. Asker Kastamonu'ya geldiğinde hepsini yolda karşılayıp doyurmuştu. Hep ben cumhuriyetçiyim demiş, savaştan sonra yeni baştan herkes gibi Türkçe harfleri okuma yazmayı öğrenmişti. Hafız Selman Hanım'a milletvekilliği de önerilmişti. Hafız olduğum için başımı açmam, başımı açmayacağım için de milletvekili olamam diyerek kabul etmemişti. yedi. Gördeseli Makbule. Makbule Hanım daha bir yıllık evliyken eşinin yanında milli mücadeleye katılmıştır. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Yunan ordusunun İzmir'e işgaliyle Batı Anadolu'ya işgale başlaması sonucu yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi bir'de kocası Halil Efe ile Türk çetelerine katıldı. Yunan kuvvetleriyle çıkan çatışmalarda bulundu. Yunanlar Sakarya Muharebesi'ni kaybederek Afyon mevzilerine çekildiklerinde bir taraftan da Halil Efe'nin Gördes Sındırgı Akhisar bölgesinde faaliyet gösteren çetesinin saldırıları ile karşılaşıyorlardı. Kocayayla baskısından geri çekilen silah arkadaşlarına cesaret vermek için hızla öne atılınca başından vurularak şehit olmuştur. sekiz. Çete Emir Ayşe. Yunan askeri Aydın'a doğru geldiğinde iki arkadaşı ile birlikte Menderes'in diğer tarafına geçmeye çalışan Emir Ayşe arkadaşlarının kayıktan düşüp boğulması sonucunda geri dönmüş ve Çanakkale'de ölen kocasından kalan tek hatıra elmas küpelerini bozdurup kendine bir tüfek almış. Dağa çıkmış ve Yörük Ali Efe'ye katılmıştı. Aydın'ın kurtuluşu olan yedi Eylül tarihine kadar Yunanlara savaşmıştı. Savaş sonrası Atatürk İstasyon Meydanı'ndaki Çete Emir Ayşe'nin aralarında bulunduğu kahramanlarda İstiklal Madalyası takmıştı. Savaştım Yunan'a karşı, elimde kalan en değerli şey Atatürk'ün göğsüme taktığı İstiklal Madalyası'dır demişti. dokuz. Tayyar Rahmiye. Adanalı Rahmiye Hanım bin dokuz yüz yirmi yılında Türkler ve Fransızların arasında yapılan Kurtuluş Savaşı'na katılmıştı. Savaşın ilk zamanlarındaki görevleri keşif ve cephe gerisinde kundakçılık yapmaktı ve bu görevlerini birçok kahramanlıkla gerçekleştirmiştir. Daha sonra kendi de savaşta çarpışmalara katılmıştır. bin dokuz yüz yirmide Fransızlara karşı harekete geçildiği sırada Türk askerlerinde yorgunluk ve korku sebepleriyle bir duraksama olunca, ben kadın olduğum halde ayakta duruyorum da siz erkek olarak yerlerde sürünmekten utanmıyor musunuz demiş ve askerlerin toparlanmasını sağlamıştır. Aynı muharebede ateş hattından kalan iki arkadaşını korumak için ileriye atıldığında şehit olmuştur.